Uzun zamandır düşünüyorum, acaba Car Parking'den daha iyi bir oyun yapabilir miyim diye. Ama kodlama bilmediğim için, grafik tasarımcısı olmadığım için yapamamıştım. Car Parking'de bir şeyler eksikti. O yüzden ben de yeni oyun yapmaya karar verdim. En kolay yapabileceğim uygulamayı da buldum. Roblox'ta yapacaktım. Birkaç saat içerisinde programı öğrendim ve kendi oyunumu yapmaya başladım. iki üç saat denemeler yaptım. Acaba nasıl olabilir, ne şeyler ekleyebilirim vesaire bunları düşündüm. Hiçbir kodlama yapmadan hazır asetleri kullanacaktım. Ve işte o oyuna başladım. Car Parking Türkiye. Dilerseniz daha fazla ayrıntı için videomuza başlayalım. Bu arada oyunumuzu aşağıdaki linklerden Roblox'u indirerek oynayabilirsiniz. Destek vermek için haritayı beğenmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Türkiye oynuyoruz. Alkış. Bu kadar heyecanlı olmamın sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu oyunu ben yaptım. Zaten başlangıçta bir dakikalık falan bir fragman gördünüz. Şimdi detaylıca inceleyeceğiz. Evet, şimdi oyunumuza buradan başlıyoruz arkadaşlar. Burada Car Parking Türkiye hoş geldiniz var. Daha geliştirme aşamasında. Çünkü arkadaşlar ben bu oyunu bir günde yaptım. Oyunda hiçbir şey para değil. Hiçbir şeyi satın almanıza gerek yok. Oyun geleceksiniz, oynayacaksınız, bu kadar. Şimdi öncelikle haritayı gezdirmek istiyorum sizlere. Siz zaten oynarsınız herhalde. Eğer Roblox'unuz varsa açıklama kısmında haritanın linki var. Oradan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada haritaya da bir beğeni atmayı unutmayın ki herkes oynasın bu haritayı. Eğer büyük bir ilgi gelirse söz veriyorum çok geliştireceğim bu haritayı. Çok geliştireceğim ve bir sürü şey ekleyeceğim. Burası villa. Görüyorsunuz her yerde lüks evler var. Bunların içlerine girebilirsiniz. Hepsinin kilidi açık arkadaşlar. Rahat bir şekilde girin. Burada istiyorsanız roleplay yapın. Tak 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 tak. Arkadaşlar iddia ediyorum ki bu oyun Car Parking'den daha iyi. Tabii ki şaka. Ama arkadaşlar Car Parking'de olmayan özellikler. Bakın gece gündüz olayı. Bakın şu an gece oldu. Videoya başlayınca gündüz olmuştu. Birazdan tekrardan gündüz olacak. Ve Türk bayrağı. Arkadaşlar şu Türk bayrağının ve Azerbaycan bayrağının güzelliğine bakar mısınız? Şu dağa diktim böyle. Acayip güzel durdu bence. Şimdi arkadaşlar e, spam yerinden buraya tıklıyorsunuz ve önünüze spamlayacağınız arabalar çıkıyor. Tabii ki bunları geliştireceğim ve daha fazla ekleyeceğim arkadaşlar. Burası bilgisayar için. Eğer bilgisayardan oynarsanız bunları kullanabilirsiniz. Eğer oynamazsanız kullanamazsınız. Bunlar da hem mobil hem de bilgisayar için. Bakın arkadaşlar hemen bir tane Tofaş getireyim buraya. Neden oynayamıyorsunuz? Çünkü vites sistemi var arkadaşlar bu arabada.
Şöyle göstereyim sizlere de. Bakın arkadaşlar, vites sistemi var. Şu an geri vitesi aldım. Arkadaşlar burada görüyorsunuz bayağı bir araba ekledim. Bakın taksi linea var burada. Taksicilik de yapabilirsiniz. Aa, şu müşteri galiba, hemen burada durmalıyım. Binin taksiye zort. BİM ekledim çünkü bizim vazgeçilmez BİM'imiz. BİM ekledim buraya, görüyorsunuz. Burası da sahil kısmı. Gerçekten hoş gözüküyor, görüyorsunuz. Bir BİM'e girelim bakalım, bir şeyler alalım. Kasiyer bey, kasiyer bey bakar mısınız? Arkadaşlar burada BİM kamyonu var. Tabii ki buna süremiyorsunuz ama bence güzel oldu. Lan bir şey yıkıldı. Lan bir şeyler yıkıldı. Bu ne lan? <laughs> Buraya güzel bir kumsal kısmı yaptık. Sinan gel buraya doğru. Burada bir gemimiz var ve Türk bayrağımız da çok güzel bir şekilde dalgalanıyor. Elim ya acayip canıma çekiyor arkadaşlar. Her yere Türk bayrağı koyasım geliyor da abartmayayım. Sinan, Sinan gel bir şezlonglarda ee, piknik yapalım. Aha top var lan Sinan. Seni buldum. Aa! Aha top gidiyor, top gidiyor, top gidiyor. Şimdi arkadaşlar e, size arabaları göstereceğim. Gel Sinan, arabaları tanıtıyoruz. Evet. Dolmuş bile ekledim. Bakın gelin bir dolmuş sürelim. Evet arkadaşlar. Bin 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 Sinan, bin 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 bin. Bindin mi? O Sinan da otobüs çağırdı arkadaşlar. Bu dolmuş. Şu da otobüs. Oğlum çok zevkli ya. Siz de gelip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Kesinlikle arkadaşlarınızla deyin. Ar- Gel kanka bunu oynayalım diye. Oğlum ne yapıyorsun? Lan! <laughs> Götürüyorum götürüyorum. Aa yavaştan gündüz oluyor. Gel gel Sinan, gel gel gel. Gün batımını izleyeceğiz. Arkadaşlar bakın en sevdiğim araba Fiat Egea. Görüyorsunuz çok güzel araba gerçekten. Çok iyi yapmış yapan arkadaş. Eline sağlık diyorum buradan. Dikkat et Sinan, burada viraj var. Arkadaşlar harita bu kadar çünkü harita yapması gerçekten zor. Gerçekten yani çok büyük bir emek harcadım bunun için. Neyse, dur tabelalarımız da var. Bir sürü şey ekleyeceğim daha. Burası da yapım aşamasında ama güzel bir kısım ekledim. Buradan giriyoruz böyle mağaranın içine doğru. Ondan sonra aha birisi geldi lan. İlk oyuncumuz arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Burası da arkadaşlar yapım aşamasında şu anda. Burası da yapılacak. Güzel bir mekan hazırlamaya çalışıyorum. Burada güzel bir offroad alanı olacak. Offroad araçları da getirmeyi düşünüyorum. Tabii ki bu oyun destek alırsa. Buradan arkadaşlar city yapacağım. Çok büyük bir yer olacak city. Burası villa kısmı. Şu taraf offroad kısmı. Bu taraf önümüzde gördüğünüz yerde city kısmı olacak. Güzel bir city yapmayı planlıyorum böyle. Bir de o otobüsü çağıralım şöyle. Uf, otobüse bakın. Bir de otobüs sürelim beraber. Kamyonda kamyonda getireceğim bu arada arkadaşlar. Kamyonda sürebileceksiniz. Ama maalesef yapılan modlar genelde bilgisayara. Lan! <laughs> <laughs> Ben şey anlamıyorum. Koskoca Car Parking nasıl oyuna gece gündüz olayını getiremiyor ya? Arkadaşlar mobildekiler bunları sürebiliyor maalesef. Bunlar da çok hızlı gidiyor ya. Gereksiz çok hızlı gidiyor. Ya- yapmak istediğim projelerden bahsedeyim. Her hafta yeni güncelleme getireceğim arkadaşlar. Car Parking multiplayer gibi olmayacak. Ne, ne bileyim, bir hafta zombi modu yapacağım. Geceleri zombiler basacak mesela. Bir hafta e, bir, bir- bir bakacaksınız yeni bir harita gelmiş. Bir hafta bakacaksınız dolu dolu araba gelmiş. Bir bakacaksınız yeni para sistemi gelmiş. Hepsini öğrenip yapmaya çalışacağım inşallah. Tabii ki destekleriniz olursa güzel olur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Haritayı ve oyunumuzu tanıttık. Oynamayı unutmayın. E, beğenirseniz beni de mutlu eder, mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.